Boris'in, e, Ayıcık Boris'in göz işlemesini anlatacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar, gözün altından hemen şuradan saymaya başlıyoruz aşağıya doğru. Altıncı boşluğa geliyoruz. Tam ortadan altıncı boşluğun bir x kenarından kafadan giriyoruz. Yani ağız kısmımız olacak şu bölüm. Buradan giriyoruz. Gözün hemen kenarından çıkıp şu şekilde şurada uzun bir ip bırakıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra hemen tam karşısındaki yerden şuradan giriyoruz. Tam karşısından çıkıyoruz. Diğer gözün hemen yanından. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra yine gözün şuradan girip en başta girdiğimiz yerin hemen bir x yanından giriyoruz. Aynı yerden çıkmıyoruz. Hemen şuradan çıkıyoruz. Şu şekilde çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı sıkıca çektirerek şu ipleri gözün altında kalacak şekilde çektirerek düğüm atacağız. Şöyle. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Sıkı bir şekilde düğümümüzü atalım. Gözlerimiz böyle içeriye biraz çökecek çünkü. Daha sonra şu iplerimizi ikisini de kullanacağız. Burayı da uzun bırakmamızın amacı bu. Hemen İlk ipimizle bir x yanından girerek şu şekilde burnumuzu işleyeceğiz. Şu şekilde hemen burnumuzu yapacağız. Ağzımız şöyle gözükecek arkadaşlar. Hemen iki x arayla buraya burnumuzu işleyelim. Şu şekilde. Daha sonra bunu içeriden bir yerden çıkartıyoruz. İsterseniz kafanın şurasından da çıkartabilirsiniz. Size nasıl uygun gelirse. Bu iple işimiz bitti. Bunu çıkartıyoruz artık. Şimdi şu diğer ipimize geçiyoruz. Bununla da yine aynı şekilde bir x yanından düğüm yapıyoruz ya, şuradaki düğümün bir x yanından çıkıp şöyle göstereyim. Şuradan çıkacağız arkadaşlar. Tam. Burun işlediğimiz ipleri, burundaki işlediğimiz ipleri almadan şu şekilde çıktık. Şurada şu şekilde bir görüntü olması lazım ağız kısmımızda. Şimdi tam şöyle ortalayarak düğüm yaptığımız yerden şöyle alt kısmından girip kaşımızı yapacağız. Kaşımızı da şu şekilde göstereyim. Göz hizasından bir, iki, üçüncü boşluktan çıkıyoruz. Yani bir, iki, üç şuradan çıkacağız.
Şu şekilde. Şöyle bir görüntümüz olacak. Ağzımız, burnumuz ve kaşlarımız. Şöyle durmayacak da bir sıra aşağıda duracak. Onun için de alttaki sıranın şöyle sayalım: bir, iki, üç, dördüncü boşluğundan içeri giriyoruz. Hemen karşı taraftan çıkıyoruz. Yine buradan nasıl yaptıysak bu şuradan aynı şekilde karşıdan da yapıp diğer çıkardığımız ilmekle, ilmekle diyorum, iple aynı yerden çıkartıp şu şekilde bitiriyoruz. Kaş ve burun işlememiz, ağız işlememiz bu şekilde oluyor. Şimdi beyaz kısmı ve siyah kısmı göstereceğim. Burayı da düğüm yapıp kesip içi ipine gizleyebiliriz. Kafanın içine. Gözümüzün beyazı için tam şu alt kısma işleme yapacağız. Herhangi bir yerden girelim. Tam gözün şurasından girip tam karşısından çıkıyoruz yine. Şu şekilde. Yine tam kenarından girip şöyle kafadan çıkalım. Şu şekilde arkadaşlar.
Şimdi ilk yanaktan girdiğim için kafadan çıktım. Yani bu taraftan bu tarafa geçmesi, bu ağız yapısını bozmaması için bu şekilde çıktım. Daha sonra şu ipimi buradan aynı şekilde bu ipimin çıktığı yerden çıkıyorum. Buraya düğüm atıp kafaya gizliyorum yine. Gözümüzün siyahı için ben normal amigurumi ipinin, yani kullandığım amigurumi ipinin bu bunun markası Katanya mesela, ikiye ayırıyorum bir ipi. Şu şekilde. Sadece iki teli kullanıyorum. İşleme ipiyle biraz ince oluyor. İpin tamamını kullandığım zaman da kalın bir görüntü oluyor. O yüzden böyle katını ayırıyorum. Ee, gözün tam şu şekilde buradan çıkıp şuradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle biraz derin alın. Ya da biraz zor oluyor çünkü bu şekilde tam karşıya geçmesi. Şöyle üst kısımdan bir yerden çıkın. Çok çektirmeyeceğiz zaten. Şu şekilde görüntümüzü verelim. Daha sonra aynı yerden tekrar diğer gözünde aynı şekilde çıkıp şöyle tam şuradan girip yine ipimizi kafamızın içine gizleyebilmek için şu şekilde çıkıyoruz. Çok sıktırmadan düğümümüzü atıp ipimizi keseceğiz. Yine kafamızın içine gizleyeceğiz. Şu şekilde.
Daha sonra yine yanaklarımızı normal benim genelde kullandığım gibi siz elinizde olan neyle renklendiriyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Kuru kalemle önce sarı kuru kalem, daha sonra da turuncu üzerine e, sürerek renklendiriyorum. E, bir de ağız kısmının şu bölümüne yapıyorum birazcık da. Bir de vücudumuzu yaptıktan sonra şuradaki göbüşümüzün belli olması için bu şekilde.